İyi günler değerli izleyiciler. dört Mayıs iki bin yirmi dört dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Öncelikle Suriye'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ülkemizin desteklediği Suriye Milli Ordusu'na bağlı Cephe-i Şamiye grubu Halep'in kuzey kırsalında terör örgütü Y P G P K K ile çatışırken bu noktada P K K'nın çeşitli binalarda saklandığı ve daha sonrasında Suriye Milli Ordusu tarafından teröristlerin etkisiz hale getirildiği belirtiliyor. Geçen aylarda da Suriye Milli Ordusu ile P K K arasında çatışma çıktığını ve teröristlerin esir alındığı haberlerini paylaşmıştık. Yine Rusya'dan Suriye'de Türkiye'ye yönelik kışkırtıcı bir hamle geldi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi şu haberi servis ediyor. Yıllar sonra ilk kez Rus ordusu Barış Pınarı bölgesinin dibi başında rejimle askeri tatbikata başlamış durumda. Rus güçleri ve rejim güçleri iki bin on dokuz yılından bu yana ilk defa Barış Pınarı bölgeleri yakınında askeri tatbikat gerçekleştiriyor. Haseke'nin kuzeybatısında Tel Tamır kırsalında Rus güçleri ve Esad ordusunun katılımıyla ağır silah ve tanklarla ortak askeri tatbikat başladı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin iddiası şu şekilde. Bu arada Türk kuvvetleri ve vekilleri, yani Türk ordumuz ve Suriye Milli Ordusu seferberlik yaparak tatbikatların sonuna kadar savaşa hazırlığı arttırdığı ifadesi kullanılıyor. Rusya Devlet Başkanı Putin ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında Rusya'nın Soçi kentinde yapılan Rus-Türk Anlaşması da hatırlatılmış. iki bin on dokuz sonlarında Türkiye bu noktalara çeşitli üsler kurmuştu. Bu haber bu şekilde. Yine El Kamışlı Havalimanı bölgesine yoğun sevkiyat yapıldığı belirtiliyor. Bir diğer gelişme yine terör ülkesi İran Suriye'yi karıştırmaya devam ediyor. Yeni takviyeler geldi. Navaf el-Beşar milisleri İranlı milislerin mevzilerine askeri teçhizat getirmiş durumda. Bu noktada dostlar Esad'ın askerleri İran ordusuna yoğun sevkiyat yapıyor. İran devrim muhafızları ile beraber bu noktada yapılan işbirliğinden bahsedilmiş. Amerika'nın yine Deyrizor'da çeşitli mevzilere düzenlediği bir dizi saldırının ardından İranlı milislerin Esad'dan daha fazla silah istediği belirtiliyor. Yine terör örgütü P K K ile Amerika arasındaki işbirliğine de vurgu yapılmış. Suriye'deki gelişmeler bu şekilde. Libya'ya gidiyoruz. Geçen günlerde Temsilciler Meclisi Başkanı Akila Salih'in oğlunun Mısır'da kanser tedavisi gördüğünü ve daha sonrasında ise hayatını kaybettiğini söylemiştik. Bugün itibariyle yine Hafter tarafından çeşitli görüntüler paylaşılıyor. Sözde Başkomutan Hafter kendisi oğlunun ölümü nedeniyle Temsilciler Meclisi Başkanı Akila Salih'i ziyaret ediyor. Buradan da görüntüler paylaşılmış durumda. Yaklaşık üç dakikalık görüntülerde Akila Salih ile Hafter'in sohbet ettiği, daha sonrasında ise Hafter'in burada bulunan herkese tek tek selamlaması dikkat çekerken kısaca bu haberi aktarmak istedik. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. NATO tarafından Azerbaycan'a yönelik yeni bir paylaşım yapıldı. Yapılan açıklama şu şekilde. Bugünlerde NATO'nun barış ortağı olan Azerbaycan'la ilişkilerimiz otuzuncu yılına girdi açıklaması yapılıyor. Dolayısıyla işbirliğinden gurur duyuyoruz ifadesi kullanılmış. Pratik işbirliği ve siyasi diyalog yoluyla ortaklığımız devam edecek. Avrupa Atlantik istikrarını destekliyorlar açıklaması yapıldı.
Senegal'e gidiyoruz. Tüm ülke liderlerine örnek olması gereken bir davranış. Senegal Cumhurbaşkanı Faye'den yeni bir karar geldi. Heyetiyle beraber seyahate çıkacağı zamanlarda havalimanlarında askeri sivil karşılama töreni yapılmamasını emretmiş durumda. Böylece hem orada bekleyeceklerin görevlerinin başında durmalarını sağlamış oldu, hem de kendisini önemli hissettirmekten uzak tutmayı sağlamayı başarmış durumda. Ben halkın adamıyım açıklamasını yapıyor. Diğer bir gelişme, Azerbaycan'la Libya arasındaki işbirliği tartışıldı. Kültürel işbirliğinden bahsediyoruz. Libya Ulusal Birlik Hükümeti Kültür ve Bilişsel Gelişim Bakanı Mebruka Toki Azerbaycan'ı ziyaret ediyor. Azerbaycan Cumhuriyeti Kültür Bakanı Adil Kerimli ile görüşme gerçekleştirirken Pakistan'a gidiyoruz. Pakistan'da tarihi Taliban'ı Pakistan tarafından Pakistan güvenlik güçlerine pusu kurulduğu belirtiliyor. Pakistan bilindiği gibi sık sık Afgan Taliban'ını suçluyor. Çünkü Afgan Taliban'ın Pakistan Taliban'ı Tehrik Taliban Pakistan'a ev sahipliği yaptığı biliniyor. Dolayısıyla Pakistan genellikle bu tarz hamlelere karşılık olarak Afganistan'ı vuruyor. Ardından Afganistan'da da Taliban Pakistan ordusunun karakollarına saldırıyor. Böyle bir sonsuz döngüden bahsediyoruz. Defalarca aynısı olmuş durumda. İran'a gidiyoruz. İran Devrim Muhafızları Donanması'nın yüzer üssü Şahit Mehdevi gemisinden balistik füze fırlatmak için denize mobil platform getirildi. Dezful orta menzilli balistik füzenin kırk metrelik konteynerden fırlatıldığı ve menzilinin bin kilometre olduğu iddia edilse de İran'ın iddialarına inanır mısınız? Tabii ki de inanmayız. Diğer bir gelişme, Birleşik Arap Emirlikleri tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Birleşik Arap Emirlikleri Silahlı Kuvvetleri'nin birleşmesinin kırk sekizinci yıl dönümü kutlanıyor. Dolayısıyla Savunma Bakanlığı tarafından çeşitli görüntülerden oluşan bir edit yapılırken bu videoyu da görmektesiniz. Avrupa Birliği'nden yavaş yavaş Ukrayna'ya yönelik itirafların sayısı artmış durumda. Avrupa Birliği'nin üst düzey diplomatı Josep Borrell Fontelles konuşuyor. Kendisinin Avrupa'da özellikle güvenlikten sorumlu başkan olduğunu hatırlatalım. Batı'dan silah tedariği olmayınca Ukrayna iki hafta içerisinde teslim olacak açıklamasını yapıyor. Macaristan Başbakanı Viktor Orban da Trump seçimleri kazanınca Ukrayna teslim olacak açıklamasını yapmıştı. Yine Rusya'da ilginç görüntüler var. Ele geçirilen NATO teçhizatı bilindiği gibi Moskova'da sergileniyor. Bazı Ruslar, pan-Ruslar kafayı yemiş durumda. Dolayısıyla buradan da ilginç görüntüler paylaşılıyor. Bir diğer haber, Babel Mendeb Boğazı'nda kuzeye doğru ilerleyen üç ticari gemiden oluşan grubu korumak için Fransız ordusunun bölgede olduğunu söylemiştik. An itibariyle İran destekli terör örgütü Husiler tarafından buradaki Fransız gemilerine drone fırlatıldı. Daha sonrasında Fransız fırkateyn tarafından Fransız gemilerinin korunduğu belirtiliyor. Hintli bir şirket yeni bir SİHA tanıttı. Görüntüsü çok korkunç. Üstelik sadece yüz kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Şaka gibi bir haberden bahsediyoruz. dört motorlu bir cihaz bu şekilde Hindustan Times nokta com'da servis edilmiş.
Bir diğer haber, an itibariyle Ermenistan'daki gerginlik devam ediyor. Ermenistan'ın işgali altındaki sözde Kirans köyünde Ermenistan ordusu ve polisi konuşlanmış durumda. Dün polis, hükümetin özellikle talimat vermesi üzerine Azerbaycan'a devretme anlaşmasına karşı gelerek protesto yapan ve yolları kapatan otuzdan fazla kişiye operasyon düzenliyor. Bunların gözaltına alındığı duyuruldu. Bir diğer haber, Filistin'e en çok yardım yapan ülke olduğunu iddia eden Birleşik Arap Emirlikleri tarafından her gün yeni bir görüntü paylaşılıyor. Burada çok ilginç, sanki yardım değil propaganda yapmak için bu görüntüler paylaşılıyor. Sürekli olarak Muhammed Bin Zayed'in resminin havadan yardım paketlerinin içerisine konulduğu belirtiliyor. Daha sonrasında video çekiliyor. Halktan Zayed'in resimlerini göstermesi isteniyor. Yapılan açıklama şu şekilde: İyilik kuşları Gazze'nin kuzeyine kırk altıncı insani yardım malzemesini havadan bıraktık açıklaması yapılırken yine her gün olduğu gibi iki adet C on yedi uçağıyla bu yardımların gerçekleştiği belirtiliyor. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Suriye'nin Rusya askeri ateşesi Moskova'daki parkı ziyaret ediyor ve burada sistemleri incelemiş durumda. Tahrip edilen batılı teçhizatı görmekten memnunum açıklamasını yapıyor. Batı'nın ülkesinin huzur içinde yaşamasına izin vermediğini ve durdurulması gerektiğini vurgulamış durumda. Esad'ın askeri ateşesi Tuğgeneral Abdülhamit'ten bahsediyoruz. Kendisi Rus medyasına konuştu. Bu arada Rus Silahlı Kuvvetleri kaplumbağa hızında da olsa Ukrayna'da ilerlemeye, işgalde yeni yerler elde etmeye devam ediyor. Rus Silahlı Kuvvetleri Harkov bölgesinde Kolt Yaravko köyünün kontrolünü ele geçirdiğini duyurdu ve buradaki Ukrayna askerlerinin tamamen temizlendiği belirtiliyor. Çok da uzatmayalım dostlar, önemli gelişmeleri aktarmak istedik. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.